Durun, o otobüs konuşuyor. Ece ve Mert okulun arka bahçesindeki eski otobüsün birden canlandığını görünce yerlerinde donup kaldılar. O gün sınıfta soyu tükenmiş hayvanlar konusu işlenmişti. Ece ve Mert dinozorları çok merak etmişti ama artık yaşamadıklarını öğrenince biraz üzülmüşlerdi. "Dinozorlar çağına gitmek ister misiniz?" diye sordu otobüs. Teneffüste okulun arka bahçesindeki eski servis otobüsüne gizlice girdiler. İçerisi toz içindeydi. Düğmeye bastılar. Otobüs titredi. Camların dışı dönmeye başladı. Renkler değişti. Ve birden dev ağaçlar, uçan dinozorlar ve uzaklardan gelen kükremelerle dolu bir ormanda buldular kendilerini. Otobüs artık sıradan bir araç değildi. Çocuklara rehberlik ediyordu. "Bakın, bu Triceratops. Boynuzları onu korur. Şurada yürüyen Stegosaurus. Sırtındaki plakalar güneş enerjisi gibi çalışır." Ama sonra ses ciddileşti. Zaman çizgisi bozuluyor. İnsanlar neden dinozorların yok olduğunu unutabilir? Bu bilgileri geri götürmelisiniz. Ece ve Mert farklı dinozorları gözlemleyerek notlar aldı. Neden yok olduklarını öğrendiler. Bir göktaşı çarpmıştı. Güneş ışığı azalmış, yiyecekler bitmişti. Doğa dengesi bozulmuştu. Otobüs geri döndüğünde okul hala aynıydı ama Ece ve Mert artık sadece öğrenci değildi. Onlar geçmişin sırlarını geleceğe taşıyan çocuklardı. Ve biliyor musun, otobüs hala orada duruyor. Belki bir gün sen de binersin.